Merhaba sevgili Feygocular. Evet, yine abuk subuk bir oyunla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Yani son zamanlarda oynadığım oyunların aksine bu oyun gerçekten abuk subuk kalıyor. Zaten Early Access'ten de çıkamamış bir oyun. 2014 oyunu mu 2016 oyunu mu ne bilmiyorum. Oyunun adı arkadaşlar Amazing Frog. Sandbox bir oyun arkadaşlar. 4 kişiye kadar arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bazı oyun bazı yönleriyle keçi simülatörüne benziyor. Ama keçi simülatörü daha olmuş bir oyun. Bu dediğim gibi Early Access'ten çıkamamış. Ama yine içerik var. Ama yani sizin takdirinize bırakayım oyunu. Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Oyunda küçük bir şehir var. O şehirde bir şeyler yaparsanız bir şekilde Ay'a gidebiliyorsunuz. Şu an benim de Ay'da yapmam gereken bir şey var. Onu da bir süredir yapamadım. O yüzden sizlerin de bu eziyete ortak olmanızı istedim arkadaşlar. Acayip kurbağa karakterleriz. Oyunun adından da anlaşıldığı gibi Amazing Frog. Dış görünüşümüzü değiştirebiliyoruz. Pikachu yapabiliyoruz, Kaptan Amerika yapabiliyoruz, Darth Vader yapabiliyoruz. Ayda hayatta kalabilmemiz için Darth Vader olarak dolaşmamız gerekiyor. Bazı jetpacklerimiz falan var. Havada durmamızı sağlıyor. Oyunun bir de bir telefon versiyonu varmış. Millet bir ara telefondan da oynamış arkadaşlar. Oyunda bayağı collectible'lar var. Toplayabileceğiniz şeyler var. Kurtarabileceğiniz kediler var. Ben de şu an kedilerden bir tanesini kurtarmaya çalışıyorum ayda. Oyunun adam akıllı bir haritası yok. Zar zor bir tane kedi bulabildim. O kedi de nerede? Şimdi tam olarak göreceksiniz. Yani ay diyorsunuz, ayda hiçbir şey olmaz diyorsunuz ama South Park bölümü gibi ayda bir şeyler var. South Park bölümünde de aya böyle kimleri yolluyordu? Kanye West'i mi yolluyorlardı? Kocaman balina mı yolluyorlardı? Ne yolluyorlardı? Aya bir şeyler yolluyorlardı. Şimdi ayda bir sürü krater <laughs> var bildiğimiz üzere ama bu kraterlerin birinde ben bir kedi buldum. Şimdi o kediyi de oradan almam gerekiyor. Ama bu ne yazık ki benim için çok kolay bir deneyim olmadı. Yani yaklaşık 3-4 keredir deniyorum ama o kediyi alamadım. Neden alamamamın sebebi de bu arkadaşlar. Bu lanet olası solucanlar, uzay solucanları. Beni darlıyorlar ve kratere inemiyorum. Ya baksana, ya dodge'layacağım bunları. Ölmüyorlar da, oyunun isabet şeyi falan da kötü. Ne kadar canları var bilmiyorum abi. Bilmiyorum yani bak. Ben bu oyunu geçerim arkadaşa da dönüştürmek istemiyorum. Bak yuttu bizi, hop harcandık. Ha, genelde bunu küçük çocuklar oynuyor. Ben gördüm böyle veletler falan oynuyor. Ama ben şimdi bunu kafaya taktım. Bu solucanlardan kurtulmam ve o kediyi kurtarmam gerekiyor. Bayağı da yani eski zamanında oynanmış. Covid zamanı falan insanlar işte bir araya gelebilmek için bu oyunu oynamışlar. Ben sandbox oyunlarını sevmiyorum. Yani keçi simülatörü biraz daha iyiydi. Neden iyiydi? Çünkü onda bayağı bir easter egg vardı. Diğer oyunlardan bir şeyler görebiliyorduk. Biraz daha böyle tamamlanması gereken küçük eventler falan vardı. Güzel. Bu oyunu tam yapmamışlar.
Sonra hatta bir ikincisini çıkarmışlar. İkincisi de pek beğenilmemiş. Şimdi bu solucanlarla ya ateş ederek solucanları halledeceğiz, ya dodge'layacağız, ya da üçüncü bir yöntem var. Ama ben hiçbir şekilde bu solucanlara karşı başarılı olamadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu solucanlardan bir tanesini öldürmeyi başaramadım. Şimdi o kraterin dibinde de kurtarmam gereken kedi var. Benim o kediyi oradan bir şekilde almam gerekiyor. Nasıl alacağım bilmiyorum. Bilmiyorum yani abi. Bak buraya ben girdiğim an o tipine tükürdüğümün solucanları çıkıyor. Bak etrafımızda adamlar dönüyor, tavaf ediyorlar bizi ya. Dur abi, bırakın da alayım kediyi ya. Baksana daha gidemedim bile abi. Daha gidemedim bile ya. Daha gidemedim ya. Bu nasıl bir eğim yani ya. Kardeşim git düğünde falan takıl ya. Uzayda ayda ne yapıyorsun? Anasını sattımın oğlu ya. Videolarda çok anasını satayım diyorum. Bundan rahatsız oluyorum. Bunu <laughs> azaltmam gerekiyor. Çok fazla söylüyorum. Ben böyle bir şeyi çok söylemeyi sevmem böyle. Ama bazı şeylere, kelime öbeklerine takıntı yapmışım. Söylüyorum yani. Yani o anasını satayım orada normal bir küfür edeceğim ama küfür etmiyorum. Onun yerine öyle diyorum. Dememem lazım. Şimdi arkadaşlar bu gerizekalı solucanlara daha neler yapabiliriz? Ben bilmiyorum ya. Ya bir yöntem daha var. Ama ne kadar işe yarar bilmiyorum. İnsanların dediğine göre onları bir yere çekersek ölüyorlarmış. Ama ölen solucanlar tekrardan spawn oluyor mu ben onu da bilmiyorum yani. Ya boşuna kürek çırpıyor da olabiliriz. Gerçekten çok embesil bir oyun. Harbiden ben bu kadar embesil bir oyun görmedim. Amaçsız da bir oyun. Ya arkadaşlarınızla bir şeyler deneyebilirsiniz. Bakalım bu sefer alabilecek miyim? Bak kediyi gördüm. Kedi aşağıdaki meteorun yanında kardeşim. Salın alayım o kediyi ya. Rahat verin be. Aldım kediyi. Kaç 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 kaç. Kaç, kediyi aldık. Yiyecek şimdi beni. Dur dur dur, kaç kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Aman diyelim Ali Rıza Bey. Kediyi aldım götürüyorum oğlum, ben sizle savaşamam ya. <gasps> Vuruyorlar vuruyorlar vuruyorlar. Aman diyelim aman diyelim. Dur dur, çok az kaldı. Darlıyorlar ki abi. Bırak ya bırak ya. Kedi nereye gitti şimdi be? Kedi nereye gitti abi? Kedi gitti bir yerlere. O kediyi bulabilecek miyiz bir daha? Bu arada video böyle geçecek. Videodan bir şey bekliyorsanız çok beklemeyin. Ben o kediyi alacağım abi. Benim ne kadar takıntılı bir adam olduğumu biliyorsunuz. Ya Isaac serilerinden biliyor olmalısınız. Ben o kediyi alacağım abi. Abi uzay solucanısınız. Kedilerle ne işiniz var ya? Ve ya uzayda solucan fetişi de nereden çıktı? Yani Star Wars'tan beri olan bir şey bu. Niye abi uzayda niye solucan oluyor ya? Başka bir şey olsun ya. Bakalım kedi nereye düştü arkadaşlar? Onu nasıl bulacağız bilmiyorum. Samanlıkta iğne aramak gibi ya. O kediyi benim almam ve götürmem lazım. O kediyi aldığım zaman da tamam. Belki oyunun diğer yanlarını size <laughs> gösterebilirim ama ben kediyi bulana kadar benimle acı çekeceksiniz.
Normalde şu sıralar işte ben Bu Nasıl Oyun Arkadaş, Büyüteç gibi serilerde farklı oyunlar sizlere göstermeye çalışıyorum. Birkaç tane oyun gösterdim yakın zamanda. Neler gösterdik? TCG Card Simulator gösterdik arkadaşlar. Onun dışında I Am Feature'ı gösterdik. Abi kedi nereye gitti şimdi ya? Bak ben kaçıyordum. Kedi kim bilir nereye düştü. Ben bulamayacağım ki o kediyi. Ben biliyorum ya. Nereye düştü kedi kim bilir ya. Kraterin içine mi düştü? Nereye düştü? Şimdi buraya ineceğim. Yine bana musallat olacaklar ki. Yine musallat olacaklar bana yani. Kesin burada değil kedi. Boşuna iniyoruz. Boşuna iniyoruz abi. Kedi burada değil bak. Yine spawn oldu şerefsizler ya. Kedi değil abi burada ya. Yok abi yok. Yok. Yok yani ben kediyi göremiyorum. Nasıl bulacağız o kediyi, ben nasıl bulabilirim ya? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Kim bilir nereye düştü hayvancağız. Küçücük küçücük yavru kedi. Ha, yut abi yut, tamam mı? Ya bu kadar ben akıllı bir şey görmedim. Yapay zeka görmedim ya. Adamlar direkt 2-3 dakikada işimizi bitiriyorlar. Ne 2-3 dakikası? Daha da kısa bir süre içinde yani. Şimdi böyle durumlarda restart level diyoruz. Restart level diyelim ki kedi tekrardan orada spawn olsun. Ya nasıl alabilirim ben onu bilmiyorum ya. Gerçekten canım sıkıldı yani bu işe. Harbiden canım sıkıldı yani. Genelde Star Wars'la falan da pek işi olan bir adam değilim. Genelde şey severim ya. Orta çağ fantezisi severim. Ya da yüksek fantezi severim. O yüzden Star Wars'un sadece bir filmini izledim. Oyunlarını falan oynamadım. İzlememiş olmam ayıp. İzlemem gerekiyor. Ama zaten şey izlerim yani ilk 6 filmini izlerim. Ondan sonra diğerlerini izlemem. Çünkü artık iş paraya döndü. Yani büyük yapımlarda iş bir noktadan sonra paraya dönüyor arkadaşlar. Bir şey tuttuğu zaman illa onun cılkını çıkartacaklar. Ya bunu GTA için de söyleyebiliriz. Skyrim için de söyleyebiliriz. İzlediğiniz şeyler için de söyleyebiliriz. Star Wars, Yüzüklerin Efendisi, Rings of Power çıkardılar leş gibi. Efendime söyleyeyim Breaking Bad, El Camino çıkardılar. Ne anlamsız bir şey yani. Adamlar para kazanmak için her şeyi yapıyorlar. Dexter'dan bir şey çıkartıyorlar. Efendime söyleyeyim işte. Bütün dizilerden çıkartıyorlar. Prison Break'ten çıkartıyorlar. Çıkardıkça çıkartıyorlar. Kedicik hadi kaçalım. Abi daha yeni geldim. Nasıl yutabilirsin ya? Nasıl ben ne yapacağım ki bunlara ya? Ben ne yapacağım bunlara abi? Patlayıcı falan var mı? Patlayıcı koyalım bari ya. Adamlar direkt yutuyor ki beni yani. Ya bunlara karşı bir savaşma metodu var mı onu da bilmiyorum yani arkadaşlar. Arabayla marabayla mı gidelim ne yapalım bilemiyorum yani. Çok sinir bozucu ya. Benim gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Harbiden sinirlerim bozuldu ya.
Abi 3 tane spawn olmuşlar. Kediyi bırakmıyorlar. Ben nasıl kurtaracağım o kediyi oradan? Aklım hayalim şaşıyor yani. Bakalım arkadaşlar, deneyeceğiz. Bir kere daha deneyeceğim. Ya kediyi alırsam, o kraterin dışına çıkarsam biraz şansım olabilir. Ama beni yedikleri zaman kedi yere düşüyor ve ben bir daha kedinin nerede olduğunu bulamıyorum yani. Ben o kediyi bir daha nasıl bulacağım bilmiyorum ya. Oyunun bu bir amacı değil. Ayda 10 tane kedi var. O kedileri roketlere bindirmeniz gerekiyor. Bunu yapınca da büyük ihtimalle çok önemli bir şey olmayacak. Ama ben kurtarmaya çalışıyorum ama başaramıyorum ya. Gerçekten sinir bozucu yani. Alabilir miyim abi kediyi? Tam aldık diyoruz, bak yine çıkıyorlar oradan. Tipine solucanları ya. Salın şu kediyi be. Salın be. Alayım abi, alayım abi, dur. Al kaç, al kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç kaç, uç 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 uç. Anasını satayım, kaç kaç kaç. Ya direkt yiyor abi, direkt yiyor ya. Direkt yiyor ya. Direkt yiyor, böyle bir şey olamaz ya. Ben ne yapacağım abi bunlara ya? Daha çukurdan çıkamıyoruz ki. Daha çukurdan çıkamıyoruz abi ya. Gerçekten sinir bozucu değil mi? Harbiden sinir bozucu ya. Ben mi önemli bir şey atlıyorum? Ne yapabilirim? Kurbağayız abi ya. Kuş değiliz ki solucan yiyelim ya. Vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Arabayla marabayla gitsek arabadan bizi indiriyorlar. Arabanın içinden de inmemiz gerekecek yani kediyi almamız için. Vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağım ben? Nasıl alacağım o kediyi? Bir şekilde almam lazım yani. Ya bu solucanların spawn olduğu bazı noktalar var. Bazı noktalardan spawn oluyorlar. Yani şu zamana kadar 4-5 tane kedi kurtardım. Kurtardığım kediler solucanların yanında değildi. Ama bu kedi özellikle solucanların yanında ve onu alamıyorum ya. Ya oyunda Swindon diye bir şehir var. Orada işte normal NPC'ler falan var. Araba sürebiliyorsunuz. İnsanları pataklayabiliyorsunuz. Oraları gösteremiyorum çünkü şu an amacım benim burası abi. Bak bak, direkt adamların yanında, direkt ağzına girelim abi istiyorsan. Alayım be. Ya daha yeni geldim, yeni geldim. Direkt yutuyor herif bizi ya. Direkt yutuyor, ben ne yapacağım? Bak bir de öbürü de yuttu ya. Ben ne yapacağım abi bunlara? Silah da işlemiyor ki, bir iki kere sıktım olmuyor yani ya. Tamam silah alalım, silahla sıkmayı deneyelim. Hep aynı şeyleri deneyip sonuç almayı beklemek çok saçma. Ya Isaac değil ki bu, hani şey yapalım yani, farklı randa farklı build'imiz olsun. Belli bir noktadan sonra hep aynı şeyleri deniyoruz yani.
Ya patlayıcı matlayıcı demişler. Ben biraz baktım. Patlayıcı da yok ki, ben patlayıcı da bulamadım. Silahımız var anasını satayım. Silahın 10 şeyi var. 10 mermisi var. 10 kere sıkmakla solucanları öldürebilecek miyiz? Orada 3 tane solucan var ya. Çıkamıyoruz abi. Daha çukurdan çıkamıyoruz. Bir ayağımız çukurda. Deneyeceğim arkadaşlar. Bir kere daha deneyeceğim. Sizce alabilecek miyim? Bence alamayacağım ya. Gerçekten benim sinirim bozuluyor. Böyle takıntı yapıyorum ya. Çok aptalca değil mi ya? Bu kadar OP bir şey niye koyarsınız? Ben neyi yanlış yapıyorum ya? Bak geliyorum abi. Kraterin içine girmeyeceğim. Tamam, dışarıdan sıkacağım. Dışarıdan sıkacağım. Tipine solucanları ya. 10 mermi ne demek abi? Adam akıllı mermi versenize şuna be. 10 mermiyle olacak iş mi ya? Ben nasıl solucan avlayayım? Kocamanlar. Bak orada, bak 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 oradalar. Bak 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 nasıl hareket ediyorlar, izbandut gibi. Tut oğlum. Baksana biz eli gibi düşüyor ya. Tut oğlum. Ölün, ölün lan, ölün lan. Ölün lan. Yok abi, bunlar ölmez. Bunlar ölmez abi. Arabayla gireceğim. Arabayla gireceğim. Anasını sattımın yerine arabayla gireceğim ya. Arabayla gireceğim abi ya. Daha neyle gireyim ya? Daha neyle gireyim abi ya? Çok saçma. Yemin ediyorum çok saçma ya. Ya ağlıyorum da ağlamakta haklıyım bence ya. Çok saçma abi. Onu almam gerekiyor benim. Benim onu almam gerekiyor. Bir şekilde onu almamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki arabayla mı gideyim ama o zaman yerini bulamam. Ya oyunda birkaç tane jetpack modeli var. Bunlardan birisi balon. Benim en sevdiğim balon. Normal jetpack var da. Ya bilemiyorum. Belki onu mu kullanmalıyız? Araba maraba var mı abiler? Arabayla gidelim. Yakınlarda tabi. Dur lan, yeri kaybettim ha. Şurasıydı. Yok ya. Vallahi yok ya. Çeksek peki o geri zekalıları aşağı inmeden direkt dışarı çeksek. Ben nereye götüreceğimi biliyorum onları ama bir dışarı çekmemiz lazım o tipine <laughs> solucan. Kaç tane var arkadaşlar? Kaç tane var? Benim bunu bilmem gerekiyor şu an. Kaç solucan var? Çıkın lan. Alo. Çıkmadılar. Ya illa içeri mi girmem gerekiyor abi?
Ay geldiler. Dur nereye kaçacağımız, dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Geliyorlar abi, geliyorlar abi. Oğlum şizofrene mi bağladım ben? Demin geliyorlardı çünkü. Lan demin gördüm iki tane arkamda. <gasps> Önümdelermiş. Kaç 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 abi kaç. Nereye çekeceğimizi biliyoruz. Nereye çekeceğimizi biliyoruz. Belki çukurdan uzaklaştırırsak o kediyi alabiliriz. Peşimdeler mi? Eyvah, aşağıdalar abi, aşağıdalar. Hemen yutarlar vallahi, dikkat edelim. Ya biraz uzaklaştırırsak belki kedi yalnız kalır, o zaman kurtarabiliriz yani. Bak çekeceğim yeri biliyorum onlara. Çünkü onlar için ölümcül bir şey var. Oraya doğru gidebilirsek peşimdeler halen daha. Halen daha peşimdeler. Aman diyelim bak peşimde. Adamlar var ya arsız ya. Arsızlar ya. Hayır abi, hayır abi, hayır abi, hayır abi. Hayır abi, uçuyor herifler ya. Hayır ya. Bence yeteri kadar uzaklaştılar ama. Bir kere daha bir yoklayalım mı? Yine oradan spawn olacaklar mı yoksa? Vallahi sizi bu çileye davet ettiğim için gerçekten üzgünüm. Gerçekten üzgünüm yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama onun dışında oyunda zaten böyle yapılacak çok da ekstrem şeyler yok. Araba sürüyorsunuz, millete sıkıyorsunuz. Birkaç easter egg var, o kadar yani. Size solucan avlama deneyimi yaşatıyorum da solucanlar daha çok beni avlıyor. Şimdi arkadaşlar umuyorum ki o geri zekalılar oradan uzaklaşmıştır. Uzaklaşmadılarsa büyük sıkıntı. O kediyi alacağız ve götüreceğim yer de belli yani. Sadece almam gerekiyor. Ya birkaç adım götürsem o da benim için bir şey de yok, ona da izin vermiyorlar ama demin iyi şey yaptık. Demin iyi uzaklaştırdık. Bakalım yuvadan ayrılmışlar mı? Göreceğiz. Onun dışında ben böyle oyunda silah falan da göremedim adam akıllı. Ya bir elimizde lazer var, onunla da 10 atış yapabiliyoruz. Yine çıkacaklar mı buradan? Lütfen çıkmasınlar ya. Girdim abi yuvalarına. Yoklar lan galiba. Çabuk çabuk çabuk, çaktırmadan. Çaktırma çaktırma çaktırma. Kedicik neredesin? Burada. Al kaç abi. Al kaç abi. Gerizekalılar burada değil. Gerizekalılar burada değil, kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi yaptık galiba görevi arkadaşlar. Galiba yaptık.
Şimdi tek yapmam gereken bu kedileri yuvalarına götürmek. Yuvasına götürmek. Yuvası dediğimde rokete bindiriyoruz. Ama şu an karakter oyunun gerizekalı fizik motorları yüzünden bayağı yavaş ilerliyor. Bu bizim zararımıza olacak gibi hissediyorum. Kedi laglandı yani. Kedi gerçekten laglandı. Bak götüreceğim yer de şurası. Şu kratere götürmem gerekiyor. Ya ivme de alamıyorum yani şu an kedinin gerizekalılığı yüzünden. Kedicik yerinde dur be oğlum. Rokete bindireceğiz, bitecek abi. Şu kratere inmem gerekiyor. İnşallah peşimden solucanlar kovalamaz. Gidebiliyor muyuz? Ya kedi bu kadar saçma sapan hareket etmese daha hızlı gideceğiz. O kratere de gidemiyoruz şu an. Bak çıkacaklar diye çok korkuyorum ben. Solucan çıkacak bir yerden, kediyi bulamayacağım ben sonra. Düş abi, düşelim bence ya. Bak kedi yüzünden. Kedi yerinde dur be kedi be. Kedi yeri Mevlana gibi dönüyoruz havada be. Abi. Abi lütfen yerinde dur kedicim. Lütfen. Bak eyvah çıktı tipini. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk abi. Geldi, ben gördüm ya. Peşimize düştüler. Peşimize düştüler ya. Bir tane mi o? Şuraya gitmem gerekiyor. Bak kediyi buraya getirdim. Amaca çok yakın. Bence başaracağız. Bence başaracağız arkadaşlar. Ama o solucan bizi yer abi. O solucan bizi yer. Bir tane ama işimizi bitirir rahatlıkla. Tamam, kediyi şuradaki küçük roketlerden birinin içine atmam gerekiyor. Bu dallama bizi yemeden. Çabuk çabuk. Eyvah. Çarptı bir tane. Kediyi bırakmam oğlum. Kediyi bırak. Hii, aman diyelim abi, çok az kaldı lütfen be. Haydut anasını sattımın solucanı. Nerede oğlum roket nerede? Aman diyelim, aman diyelim. Kedi. Yiyecek oğlum bu bizi kafaya. Git oğlum git la. Hayvan senin hızına be. Buldum roketi. Roketi buldum. At abi içine. Attım içine, tamam, görev tamamlandı arkadaşlar. Görev tamamlandı. Görevimizi başardık. Artık bizi yese de yutsa da sıkıntı yok. İstediğini yapsın. Ben görevimi başardım.
Evet. <laughs> Böylece bu garip oyunun da arkadaşlar sonuna geliyoruz. Bu çok uzun bir video olsun istemedim. Oyunun daha böyle değişik yanları var ama böyle çok da ilgi çekici değil dediğim gibi. Yani çok hızlı göstereyim merak edenler için. Belki almayı düşünenler vardır. Normalde bir tane şeyde başlıyoruz. Karargahta başlıyoruz. Burada diğer kurbağa arkadaşlarımızla da başlayabiliyoruz. Aynı bilgisayardan 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Bayağı oyunda aksesuarlar var. Dış görünüşünüzü değiştirebiliyorsunuz. Şehir böyle bir şey. Şehrin genelde çatılarında kostüm değiştirebiliyorsunuz ama kostüm değiştirirseniz jetpack'iniz yok oluyor. Yani küçük bir GTA yapmaya çalışmışlar. Biraz daha işte bunu çocuklara yönelik biraz daha şey yapmışlar işte. Çok kanlı vahşetli olmayacak şekilde yapmaya çalışmışlar. Araba maraba kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi ben kullanamıyorum tabi ama. Abi kullanacağım mı araba? Ha, İngiltere usulü. Ya, arabalar var. Farklı araba türleri de var. Roketle işte Ay'a gidiyoruz. NPC'ler var çevrede. Şehir çok büyük bir şehir değil. Şehrin dışına da bir şekilde çıkılıyor da ben dışını çok gezmedim. İş adamları var. Yani çok da böyle über anlamlı bir oyun olduğunu ben düşünmüyorum. Dediğim gibi yani bunu en fazla ben sandbox oyunları çok oynamadığım için bunu en fazla keçi simülatörüyle kıyaslayabilirim. Bu kıyaslamayı yapacak olursak da illa sandbox bir oyun almak istiyorsanız Keçi Simülatörü 3'ü alın. Hem alanı çok büyük hem yapılacak çok böyle orada eventler var. Oyunun görevleri gibi bir şey. Onları yapabiliyorsunuz. Hem de güzel easter egg'ler var. Ya bayağı sizi çok uzun tutmasa da bir iki gün oyalanacağınız bir oyun. Ya bu oyun hem tamamlanmamış. Arada sırada içerik ekliyorlar ama ya biraz havada kalmış gibi. Alanda çok büyük değil ne yazık ki. O yüzden benim tavsiye ettiğim bir oyun değil. Yani fiyatına göre de hiç tavsiye etmiyorum. Bunun yerine daha iyi sandbox oyunlar alabilirsiniz veya co-op olarak arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz daha farklı oyunlar bulabilirsiniz. Ya genelde çatılara bir şey koymuşlar. Silahlar falan var. Arabaları işte patlatınca variller oluyor. Varillerle patlama falan yaratabiliyorsunuz. Bak karakol varmış mesela, ben daha önce hiç girmedim. Küçük bir şehir yaratmışlar işte arkadaşlar. Görün diye gösteriyorum. İçine girebiliyormuşuz. Silah mı bunlar? Niye alamıyoruz? Ama karakolda da çok şey yapamıyoruz yani. İçi boş. Oo, burada şey varmış. Burada şey varmış abi. Buradan mermi alabiliyormuşuz. Bak ben bunu bilmiyordum. Roket ammo da verdi. Gene o zaman bazuka falan da kullanabiliriz demektir. Demek ki o solucanları bazuka ile falan bir şekilde öldürebiliriz de. Bazuka nerede ben onu bilmiyorum yani.
Böyle rastgele insanlar var. Ve bunların üstüne de binebiliyorsunuz. Niye üstüne binersiniz onu da bilmiyorum. Aliens are coming diyor. Uzaylılar geliyor diyor. Ya biraz daha böyle geliştirselermiş, şehri biraz daha canlı yapsalarmış, görevleri falan arttırsalarmış iyi bir oyun olabilirmiş. Ama hem erken erişimde kalmış hem de ta 2014 veya 2016'dan beri erken erişimde kalmaya devam etmiş. Sevenleri var ama yani bana çok hitap etmiyor. Dediğim gibi ben sandbox oyunları pek tercih etmiyorum. Ne oluyor oğlum? Adamla nasıl bir fantezi yaptık biz ya? Bak burada mesela araba falan mı yarıştırabiliyoruz? Ne yapıyoruz? Gider misin? Gider misin? Heh. Uzaktan kumandayla bunu yarıştırabiliyor muyuz? GTA'da klasik böyle RC arabalar vardır ya, onları yarıştırırız. Onun gibi bir şey galiba. Bakayım. Yarıştırabiliyor muyuz abi? Ben anlamadım yani. Ben bir kere sanki bunu hareket ettirmişim de nasıl hareket ettirdiğimi pek hatırlamıyorum ya. Ettirmiştim çünkü bir kere. Ama şu an etmiyor arkadaş. Şu an beceremedim yani. Yok, olmuyor ya. Tüm tuşlu. Aa, bir şekilde oldu lan. Neye bastım onu da bilmiyorum. Ne oluyor la? Oğlum küçük arabayı patlattık galiba. Oğlum demin hareket etti. Allah Allah. Neyse ya. Ne oluyor abi? Kontrolünü aldık. Gidiyoruz abi. Öbür araba yarışmıyor ki bizimle. Ya bu herhalde oyunun daha çok co-op yönüne ithafen yapılmış arkadaşlar. Yani eğer olur da arkadaşınızla girerseniz küçük arabaları yarıştırabiliyorsunuz. Ama tabii biz yalnız olduğumuz için şey yapacak bir şey yok yani. Yarıştırabileceğimiz biri yok. Ya ben böyle şeyleri hiç sevmem. Çok zor. Bırak abi, bırak. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Sen de mi yarıştıracaksın? Öyle işte arkadaşlar. Ya oyunun çok da vaat edeceği bir şey yok. O yüzden ben videoyu fazla uzatmadan bu şeyi sonlandırıyorum. Bu videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani <laughs> bu darlanma serüveninde de kısa da olsa yanımda olduğunuz için sağ olun arkadaşlar. Bir şekilde kediyi kurtarmayı başarabildik sonuç olarak. İleride yine incelediğimiz farklı oyun videoları gelmeye devam edecek kanala. Farklı oyunlara göz atacağız. Farklı oyunları deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Sizin de oyun hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Beğenerek ve yorum atarak kanala destek olabilirsiniz. Artık ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.